Beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Ve orijini çamurdan olmayı bir alay konusu haline getiriyor. Diyor ki çamur, bu çamur yani ben şimdi çamurun bunun neyi var ki ben buna secde edecekmişim? Ve sözünü bitirmiyor. Bir cümle daha söylüyor. Çok daha sarsıcı bir şey söylüyor. Diyor ki Kale, Allah'a diyor. Kale Eraeyteke Eraeyteke gördün mü? Allah'a diyor ki gördün mü? Yani şimdi bir düşün bakalım diyor Allah'a. Hadellezî kerremte aleyye. Yani bu benden üstün tuttuğun varlığı bu mu yani? Yani yaptın yaptın da ancak bunu mu yaptın? Ben şimdi bundan dolayı mı işte secdeye kapanacakmışım filan diye Hazreti Adem ve dolayısıyla insan nesliyle alakalı bir alaycılığı ilk başlatan iblis. Sonra bunun
Hocam, hocam oradaki secde bizim anladığımız manada değil mi?
ha yok yok. Ya bizim bildiğimiz öyle işte yedi organla yapılan secde değil. Yani işte boyunu üstü kabul et.
Boyun eğmek.
Aslında Adem'e secde değil bir defa. Onu da söyleyelim de. Adem için secdeye kapanmak. Allah'a secde yapılır. Adem'e secde yapılmaz. İnsan insana secde yapmaz. Ya üstünlüğünü kabul etmek, e, mesela ayetler okunduğu zaman hemen secdeye kapanırlar diye ayet var.
Yani Adem'in yaratılışını, Adem'in yani akıl fikir verilişini görünce Allah'ın yani yaratıcılığını.
İza görünce Allah'a secde etmek var. Adem'in ne mahareti var? Adem'e niye secde edilsin ki? Yani yapılan sorgulamalarda, yapılan bilgilendirmelerde kahramanlık Adem'in değil ki, Allah'a Allah öğretti ona onları. Yani Adem'deki bu bilgi nedeniyle o bilgiyi Adem'e öğrettiği için Allah'a secde edilir. Yani kainattaki varlıkların, insanların hizmetine sunulması anlamında bir hizmet erbabı kılınmak ve Rabbimizin üstünlüğüne karşı boyun bükmek demektir. Yoksa böyle bir organik secdeden söz edilmiyor. Çünkü meleklerin organları yoktur. Yani bizim anladığımız bu şekli secdeden filan.